Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hide and Seek adlı bir Amerikan drama gerilim filmini anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler var. İyi seyirler. Alison Callaway ve 9 yaşındaki kızı Emily Callaway bir parkta birlikte oynamaktadırlar. Alison'ın kocası ve psikoloğu Doktor David Callaway de oradadır ve onları izlemektedir. Geceleyin Alison ve Emily saklambaç oynarlar. Ardından Alison Emily'yi yatağına yatırır. Alison nedense endişeli gibi görünüyordur. David bir şey mi oldu diye sorar ama Alison geçiştirir. Sonra banyo yapmaya gider. David saat 2 sularında uyandığında Alison'ın hala yatağında olmadığını görür. Banyoya gider ve Alison'ın kanlı bir küvette oturduğunu görünce dehşete düşer. Alison bileklerini keserek intihar etmiştir. Emily, David'in Alison'ın cesedine sarılıp ağlamasını izler. Birkaç gün sonra Emily bir çocuk hastanesindedir ve depresyonda görünmektedir. David meslektaşı ve yakın arkadaşı Doktor Katherine Carson'la konuşur ve Emily ile birlikte bir süreliğine taşraya taşınmalarının en iyisi olacağına karar verir. Katherine ile Emily'nin de arası iyidir. Emily'ye sarılır ve ona veda eder ve ayrılırlar. David ve Emily nihayet yeni evlerine yerleşir. Ormanla çevrili bir alanda yer almaktadır ve çok ıssızdır. Emily yeni evine kedisini de getirir. Evin sahibi Şerif tarafından karşılanırlar. Etrafa bakınırlarken Emily ortadan kaybolur. Onu ormanın yakınında bir şeye bakarken bulurlar. O akşam Emily hiçbir şey yemez ve erkenden uyumakta ısrar eder. David onu neşelendirmeye çalışır ancak kız annesinin ölümü nedeniyle travma geçirmektedir. David ona duygularını yazması için bir günlük verir. Emily uyumadan önce Alex adındaki en sevdiği bebeğine iyi geceler diler. Ertesi gün David çalışma odasında eşyalarını kutusundan çıkarırken Emily bir kelebeğin peşinden ormana gider. Bir mağara görür. David onu aramaya başladığında geri dönmüştür ama en sevdiği oyuncak bebeği Alex dönememiştir. Kısa süre sonra Emily ile birlikte bazı işleri halletmek için evden ayrılırlar. David aracına benzin doldururken küçük bir kızla oynayan bir kadın görür. Küçük kızın Emily ile arkadaş olabileceğini düşünerek kendini onlara tanıtır. Kadının adı Elizabeth Young'dır. David'i etkilemiş gibidir. David bir gün ziyaretlerine gelmelerini ister. O gece Emily'yi uyuturken ona oyuncak bebeği Alex'i sorar. Emily artık onu sevmediğini söyler. Alex'in yerine Charlie adına yeni bir arkadaş edindiğini söyler. David ona Charlie hakkında daha fazla soru sorduğunda Charlie'nin kendisi hakkında konuşulmasından hoşlanmadığını söyler. David olayı anlamak için Catherine'i arar. İkisi de Charlie'nin Emily'nin travmasıyla başa çıkmak için yarattığı hayali bir arkadaş olduğu konusunda hemfikirdir. Ertesi gün David Alex'i çöp kutusunda yüzü hasar almış bir halde bulur. Yemekte David Charlie hakkında konuşmaya çalışır. Emily ona Charlie'nin annesi gibi çok eğlenceli olduğunu söyler. O gece David bir kabus görür. Bir süredir Alison'ın ölümünden bir gece önce gerçekleşen yılbaşı partisiyle ilgili aynı kabusu tekrar tekrar görmektedir. Kabustan tam olarak Alison'ın öldüğü saatte uyanıyordur. Bir ses duyar ve banyoya bakmaya gittiğinde onun ölmesine izin verdin yazısını görür.
Küvet doludur ve Emily'nin boya kalemi banyodadır. Döner ve Emily'yi arkasında görür. Emily bunu yapanın Charlie olduğu konusunda ısrar eder. Ertesi gün Elizabeth ve yeğeni Amy gelir. David Amy'yi Emily ile tanıştırır ama Emily hiç tepki vermez. Oyun oynarken Amy arkadaş olmaya heveslidir. Bu yüzden bebeğini Emily'ye verir. Emily bebeği geri verdiğinde yüzü Alex'inki gibi hasar almıştır. Emily Amy'ye burada olmaması gerektiğini söyler. Misafirler korkudan ziyaretlerini kısa tutar. David Emily'ye Amy'yi sorduğunda Emily yeni arkadaş istemediğini, Charlie'nin yeterli olduğunu söyler. Daha sonra David bulaşıkları yıkarken Emily dışarıda oynar. David Emily'nin yanında oturan bir adam görür ve dışarı çıkar. Adamın komşuları Steven olduğunu öğrenir. Aralarında garip bir konuşma geçer ve David Emily'yi yabancılarla konuşmaması konusunda uyarır. Akşamleyin David Emily'nin güldüğünü duyar ama yanına gittiğinde Emily yalnızdır. Charlie'nin burada olup olmadığını sorar ama Emily onun az önce pencereden çıktığını söyler. David onunla Charlie hakkında konuşmaya çalışır ama Emily Charlie'nin David'den hoşlanmadığını açıklar. David onu yatırdıktan sonra tüm bunları günlüğüne yazar. Daha sonra Emily'yi Charlie ile saklambaç oynarken görürüz. Odasından çıkar ve onu aramaya başlar. Bir dolabın arkasında bir kapı bulur. Alt kattaki bir bodruma açılıyordur. Oraya gittiğinde aniden ışıklar söner ve korkuyla çığlık atar. David hemen onu almaya gelir. Emily Charlie'nin karanlıkta saklandığını söyler. Ertesi gün Elizabeth akşam yemeğine gelir. Emily ondan hoşlanmıyor gibidir. Elizabeth Emily ile sohbet etmeye çalışır ve ona okuması için bazı kitaplar verir. Emily ise ona karşı düşmanca davranır ve tüm kitapları yere düşürür. Bunu gören David onu odasına gönderir. Elizabeth gider. O gece David yine tam 2.06'da uyanır. Banyodan bir ses geliyordur. Banyoya girer ve yaptığını beğendin mi yazısını görür. Küvet kirli suyla doludur. David suyu boşaltmaya çalışırken eline bir şey değer. Kedilerinin cesedi. David öfkeyle Emily'nin odasına gider. Emily yine sorumlusunun Charlie olduğu konusunda ısrar eder. Sonrasında ise David banyoyu temizler. Ertesi gün Emily David'e resimlerini gösterir. Charlie ve annesini çizmiştir. David ona Charlie'nin gerçek olmadığını söylemeye çalışır ancak Emily onun adını bağırmaya devam eder. Catherine ziyarete gelir. Catherine, David'in Emily ile çok iyi anlaşan bir arkadaşıdır. Emily o geleceği için çok heyecanlıdır. David'e Emily'yi New York'a geri götürmesini önerir. David bunu düşüneceğini söyler. O gittikten sonra David Emily'nin odasına gider ve Emily'nin günlüğüne annesinin kendini öldürürkenki resimlerini çizdiğini görür. Yine Elizabeth gelir ama David kapıyı duymaz. Bu yüzden Elizabeth tek başına içeri girer ve Emily'nin odasına gider. Emily ile arasını düzeltmek için gelmiştir. Ancak Emily ona Charlie ile saklambaç oynadığını söyler ve dolabı işaret eder. Elizabeth dolabı açtığında biri tarafından saldırıya uğrar ve pencereden aşağı düşer. Birkaç saat sonra Şerif Elizabeth'i sormaya gelir. Şerif David'e Elizabeth'in arabasını yolda kaza yapmış halde bulduğunu ve yeğeninin Elizabeth'in buraya geldiğini söylediğini bildirir. David ise olay hakkında hiçbir şey bilmiyordur. Şerif daha sonra Emily'ye sorar ancak Emily yalan söyleyerek onu görmediğini söyler. Şerif gittikten sonra David bir terslik olduğunu hisseder. Camın kırılmış olduğunu görür. Emily histerik bir şekilde ağlar. Ona saati gösterir. Saat yine tam 2.06'dır.
David banyoya koşar ve duş perdesine yazılmış bazı kelimeler görür. Şimdi gördün mü? Kapıyı açar ve küvette Elizabeth'in cesedini görerek dehşete düşer. Ağlayan Emily'nin yanına koşar ama Emily hala bunun Charlie'nin yaptığında ısrar etmektedir. David'e onun hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğini söyler. Sonra David onu odaya kilitler ve aceleyle dışarı çıkar. Kısa bir süre sonra birinin ona kapıyı açtığını görürüz. Emily, Catherine'i arayarak artık Charlie ile oynamak istemediğini söyler. O sırada David, Elizabeth'in cesedinden kurtulmaya karar verir ama banyoya girdiğinde ceset çoktan gitmiştir. Emily, Charlie'nin onu alıp gittiğini söyler. Artık çok ileriye gitmiştir. David çok öfkelenir ve Charlie'nin gerçekte kim olduğunu öğrenmeye kararlıdır. Onu bulmak için dışarı koşar. Birden arkasında komşusu Steven belirir ve evlerinden sesler duyduğunu söyleyerek Emily'yi görmek ister. David bunca zamandır onun Charlie olduğunu düşünerek ona saldırır. Aceleyle evine geri döner ve kapıları kilitler. Ona kızından uzak durmasını söyler. Emily korkuyla ona sarılır ve Charlie'yi bir daha görmemek için yalvarır. David çalışma odasına girer ve buraya taşındıklarından beri hiçbir kutunun açılmamış olduğunu görünce şaşırır. Günlükler bile boştur. Şoktadır çünkü taşınmadan sonra birkaç kez çalışma odasında günlüğüne yazı yazmıştır ve birden her şeyi hatırlar. Emily'nin o gün mağarada karşılaştığı kişinin David olduğunu görürüz. Disosiyatif kimlik bozukluğu olduğunu ve Charlie'nin hayali olmadığını fark eder. Charlie, David'in kendisidir. Charlie ne zaman ortaya çıksa David çalışma odasındadır. Sonunda karısının ölümünden bir gece önceki yılbaşı partisini de hatırlar. Alison'ı başka bir misafirle öpüşürken yakalamıştır. Charlie, David'in karısını öldürebilmek için bir yol olarak yaratılmıştır. Çünkü uysal David bunu yapamayacak kadar iyi kalplidir. Emily babasının kişilik bölünmesini başından beri biliyordur ama ona söyleyememiştir. Çünkü Charlie Elizabeth'i öldürene kadar annesini hangi kişiliğin öldürdüğünden emin değildir. Charlie'nin yaptıklarını David hatırlayamıyordur. David bunu fark ettiğinde Charlie'nin kişiliği onu tamamen ele geçirir. Emily'ye babasının öldüğünü söyler. Neyse ki komşusu Şerif'i arar ve Şerif kontrole gelir. Emily'yi odasında bulur ama tam o sırada ışıklar söner. Şerif aşağı iner ve Charlie tarafından öldürülür. Charlie, Emily'nin artık ondan hoşlanmadığını hisseder. Bir saklambaç oyunu başlatır ve saymaya başlar. Emily odasına koşar. Tam o sırada Catherine gelir. Kadın bodrumdan aşağı inerken Charlie arkasında belirir ve onu aşağı iter. Onu da oraya Şerif'in cesedinin yanına kilitler. Emily ise kendini odasına kilitler. Charlie kapıyı kırarak açar. Ancak Emily çoktan pencereden kaçmış ve ormana doğru koşmaktadır. Mağaraya saklanır. Catherine Şerif'in silahını alır ve Emily'yi kurtarmak için koşar. Charlie Emily'ye ulaşamadan Catherine mağaraya ulaşır. Charlie David gibi davranır ve gardını indirdiğinde kadına saldırır. Emily Charlie'nin dikkatini kendi üzerine çekerek Catherine'i öldürmesini engeller. Charlie Emily'yi öldürmek için yaklaşırken Catherine aralarına girer ve onu vurarak öldürür. Aradan birkaç ay geçer. Emily ve Catherine New York'a geri dönmüşlerdir. Şimdi mutlu bir yaşam sürmektedirler. Film, kameramanın Emily'nin onun da babası gibi iki kişilikli olabileceğini düşündüren iki yüzlü resmine zoom yapmasıyla sona erer.